Ben yapmadım. Cemil Bey. Hayır, ben öldürmedim. Cemil Bey.
Lamia?
Cemil Bey.
Lamia?
Hayır.
Lamia? Lamia? Kızım, uyan kızım.
Abla.
Rüya gördün.
Evet.
Al kızım su iç.
Çok korktum.
Cemil Bey, Cemil Bey deyip durdun.
Öyle mi dedim?
Ha? Sen içerideyken de böyle sayıklardın hep. Ben yapmadım, öldürmedim der dururdun. Kim bu Cemil? Sana bakmam için bana para veren adamın oğlu mu? Sen yapmadın, Cemil öldürdü değil mi? Sen de onun suçunu üstlendin. Neden Lamia? Ha? Neden kızım?
Hayır, ben öldürdüm. O adamı ben öldürdüm. Uyandırdık mı seni?
Tuvalete kalkmıştım, uyanık olduğunuzu fark ettim.
Eskileri anlatıp gülüyoruz hala.
Ama ben duramıyorum artık, yatacağım. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sakın abla. Bunu bir daha söyleme. Şüpheyle bile olsa söyleme. Böreği... Biraz daha alsana börekten Suzan abla.
Yok yavrum, doydum.
Su böreği seversin sen.
Severim ama vallahi yetti Lamia. Kesenize bereket, her şey çok güzeldi, sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Hanımlar, bugünkü program nedir?
Bilmem artık. Suzan abla ne arzu ederse yaparız.
Bana müsaade çocuklar, ben bugün dönüyorum.
Aa, niye abla?
Bu kadar az kalınır mı? Bırakmayız vallahi.
Gene gelirim evladım. Duramıyorum evde zaten. Böyle hep dışarılara çıkmak, İstanbul'u baştan başa adımlamak istiyor canım.
Hapishane avlusundaki adımlarını saysan bunca yılda kaç kez adımlamışsındır İstanbul'u kim bilir.
Doğru. Ama artık özgürüm. Dört duvar arasında uzun süre kalamıyorum. Ne olur kusuruma bakmayın.
İyi de bir gün daha kal bari. Lütfen.
Kızlar bugün gezdirsin sizi.
Benim bugün işim var ama Lamia ile gezersiniz siz. Akşama görüşürüz evde.
Hadi abla, gitme işte.
Hadi iyi bari.
Yaşasın. <laughs> Nereye gitmek istersin?
Eyüp Sultan'a. Adağım vardı benim.
Gidelim tabii. Ben de çocukluğumdan beri gitmedim. İyi olur.
Bizim için de dua edin, dilek dileyin.
Olur.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Abla sen bırak.
Aha.
Sen de bırak. Hadi gidin siz hazırlanın. Ben toplarım. Hadi hadi. Erken gidin. Kalabalık olur orası.
İyi, ben bir dişimi fırçalayayım.
Hı?
Sen de içine sıkı giyin Lamia, üşütme.
Tamam.
Ne oldu?
Ne işin olduğunu biliyorum Makbule.
Baba lütfen başlama yine.
Bu durumu hiç onaylamadığımı biliyorsun değil mi?
Baba ne oldu sana? Niye böyle yapıyorsun? Niye keyfimi kaçırıyorsun durup dururken?
Keyfin daha fazla kaçacak diye üzülüyorum Makbule. Sen de bunu anlamıyorsun. Bak, beni hiç dinlemiyorsun. Sonra aklın başına gelecek ama üzüleceksin. Keşke babamı dinleseydim diyeceksin.
Demeyeceğim. Çünkü her şey benim istediğim gibi olacak. Anladın mı? Benim istediğim gibi.